Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz aynayı yapacağız. Çok şık, çok tatlı bir ayna oldu. Gerçekten çok içime sindi. Haydi başlayalım. Şöyle bir kartonum vardı. Yuvarlak tepsimle etrafına bu şekilde kalemle yuvarlak çiziyorum. Siz farklı şekilde yapmak isterseniz aynayı o şekilde çizebilirsiniz. Ben yuvarlak yapmayı tercih ettim. Yuvarlak çiziyorum. Bu şekilde maket bıçağıyla kesiyorum. Bunun gibi iki tane kesiyorum. Bu şekilde iki tane kartonum oldu yuvarlak. Bir de yuvarlak bir aynam var. Onu ortaya yerleştireceğim. Bu şekilde soğuk silikonla yapıştırmayı tercih ettim ben. Bu bayağı sağlam bir yapıştırıcı. Siz istediğiniz yapıştırıcıyı kullanabilirsiniz. Biraz geç kuruyor ama çok sağlam, güzel yapıştırıyor. Burada söylemek istediğim bir nokta var. İki kartonu birbirine yapıştırmadan önce araya bir asmak için ip yerleştirin. Ben yapmadım bunu. O yüzden asmada farklı bir yöntem kullandım. Ama ip yerleştirirseniz daha rahat asarsınız. Bu şekilde tam ortayı aynayla belirliyorum. Etrafını kurşun kalemle bu şekilde çiziyorum. Yerini belirliyorum aynamın. Ve yapıştırıcımı oraya da sıkıyorum. Aynayı da aynı yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Aynayı yapıştırdıktan sonra aynanın etrafına inciler diziyorum. Deniz kabukları ve inciler kullanacağız. İrili ufaklı inciler kullanacağız. Bu şekilde öncelikle bir deniz kabuklarını yapıştırmadan önce aynanın etrafına bir sıra inci yerleştiriyorum, yapıştırıyorum. Yine soğuk silikonla yapıştırıyorum. Bütün yapıştırma işlemlerimi bununla yapıyorum. Bu şekilde incilerimi delikleri üste gelmeyecek şekilde ayarlayıp yerleştiriyorum.
İncileri yapıştırma işlemi bitti. Şimdi deniz kabuklarına geçiyorum. Kartonumun bir kısmına yapıştırıcımı sürdüm. Rastgele deniz kabuklarını göz kararı yerleştiriyorum. Arada ters, arada düz, böyle görüntüsü hoş duracak şekilde kafama göre yerleştirmesini yapıyorum. Daha sonra bu oluşan boşluklara inciler yerleştireceğiz. Çok güzel bir görüntü olacak. O yüzden boşluklara çok takılmayın. Kapanacak onlar. Kabukları yerleştirme işlemim bu şekilde bitiyor. Şimdi incilere geçiyorum. Ters yerleştirdiğim deniz kabuklarının içine yapıştırıcımı sıkarak büyük incilerden koyuyorum. Diğer oluşan boşluklara da minik inciler serpiştiriyorum. Önce yapıştırıcımı sıkıyorum. Sonra üzerine minik incilerden serpiştiriyorum. Boşlukları dolduruyorum. Biraz zaman alan bir işlem ama sonucuna gerçekten değiyor. Son hali bu şekilde oldu. Duvara astım. Çok tatlı, çok güzel görünüyor. Ben çok çok beğendim. Gerçekten içime sindi. Arka tarafına asmak için ben küçük bir delik oluşturdum. Yapıştırıcı sıkıp o deliği sertleştirdim. Ve oradan çiviyle astım. Siz dediğim gibi en başta iki kartonun arasına ip koyarsanız çok rahat edersiniz. En son etrafına makrome ipini saç örgüsü gibi örüp yapıştırdım. Orayı çekmemişim. Ama son hali bu şekilde oldu. Ben çok çok beğendim. Sizce nasıl olmuş? Yorumlarınızı bekliyorum.